Efsane, Türk pop müziğin efsane ismi Serdar Ortaç konserinde. Bu akşam yağmur yağsa da burada mıyız?
Şehzadeler Belediyesi Gençlik Haftası kapsamında gençlik konseri düzenleyerek ünlü sanatçı Serdar Ortaç'ı hayranlarıyla buluşturdu. Cumhuriyet Meydanı'nda düzenlenen ve binlerce kişinin katıldığı konser renkli görüntülere sahne oldu. Sahneye çıkan Serdar Ortaç keyifli sohbeti ile de hayranlarına unutulmaz bir akşam yaşattı. Bir ara etkili olan sağanak yağış bile eğlenceye engel olamadı. En sevilen şarkılarını Manisalı gençler için seslendiren ünlü şarkıcıya hayranları da eşlik etti.
Ama bende kolay bitmez aşkın yine de. Seviyorum aşkım yaşamayı seninle. Karşı heykel, kıyamam ki güzelim, konuşan konuşsun, sen aldırma. Arkadaşlar, Manisa Şehzadeler Belediye Başkanımız Ömer Faruk Çelik'i davet edeceğim. Sonra yağmur geçecek ve biz yağmur gibi akacağız. Ömer Baba, alkışlar mısınız Ömer Çelik'i? Ömer Baba, hoş geldin.
Türk pop müziğin efsane ismi Serdar Ortaç'la bizleri buluşturan Şehzadelerin, gençlerin hamisi Ömer Faruk Çelik Başkanıma kocaman bir alkış. Manisa'mızın hizmetkarı, Manisa Milletvekilimiz Bahadır Yenişehirlioğlu. Sizleri selamlıyorlar.
Baba hoş geldin.
Ve Serdar'a ne verecek Sayın Vekilim? Mesir macunları takdim edecek önce. Oo, Serdar enerji olsun, bir ıslık alkış.
Mesir macunumuz candır, can. Serdar Bey'e iyi gelecek mi? Aman Allah'ım, al bir kutu mesir macunu sana.
Oo.
19 Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik Bayramımız kutlu olsun.
Orkestraya alkış.